Evet, merhaba sevgili öğrencilerim. Ben İnkılap Tarihi öğretmeniniz Esra Arısoy. Devam ediyoruz konularımıza ve 1. İnönü Savaşı'nı bitirmiştik geçen ders. Bu ders 2. İnönü Savaşı'yla başlayacağız arkadaşlar. Bakın, 1. İnönü Savaşı'nı yendik. Milat diye kodladığımız o güzel anlaşmalar, konferanslar gerçekleşti ve şimdi 2. İnönü Savaşı'na geldik. 2. İnönü Savaşı çok malum aynı sebepler yüzünden çıktı. Yunanlar Sevr'i zorla bize kabul ettirmek istiyorlar. TBMM'yi dağıtmak istiyorlar. Bir de 1. İnönü Savaşı'ndaki yenilginin intikamını almak istiyorlar. Bu gibi sebepler yüzünden yeniden saldırıya geçtiler. Ve biz yine bu savaşta onları ağır bir yenilgiye uğrattık arkadaşlar. Yine tabii yenilince bu sefer halkın bize TBMM'ye olan güveni arttı ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılacağına olan inanç da artmış oldu. Peki öteki tarafta ne oldu? Öteki tarafta İtilaf Devletleri Yunanları maşa olarak kullandığı için Yunanlara olan güveni sarsıldı. Yani Yunanlara güvenmişlerdi artık, yani zaman kazansınlar diye Londra Konferansı bile düzenlemişlerdi. Biliyorsunuz Londra Konferansı düzenliyor İtilaf Devletleri. Hem TBMM hükümetini hem İstanbul hükümetini çağırıyor. İkililik çıkartmak istiyor. Geçen ders bahsetmiştik. Dolayısıyla bunun diğer bir nedeni de Yunanlar zaman kazansın, desteğimizi yapalım, tekrar saldırıya geçsin diye. Bu kez yine 2. İnönü Savaşı'nda da yenilgiye uğrayınca planları da yine suya düşmüş oluyor. Asıl önemli sonuç şudur arkadaşlar. İtalya yavaş yavaş bulunduğu bölgeden, yani Anadolu'dan çekilmeye başlıyor. Dikkat edin, çekilmeye başlıyor. Tamamen 2. İnönü Savaşı'ndan sonra İtalyanlar Anadolu'dan çekilmedi. Çekilmeye başladı. Böyle ayrıntı sorular gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi İtalya'nın Anadolu'dan çekilmeye başlaması ne demektir? İtilaf devletleri arasında ayrılıklar, görüş ayrılıklarının ortaya çıktığını gösteriyor. İtalyanlar biliyorsunuz Marmaris, Fethiye, Muğla gibi o güzel yerleri işgal etmişlerdi ve oradan yavaş yavaş çekilmeye başlıyorlar. Şimdi Mustafa Kemal bu büyük başarıdan sonra Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'ya bir telgraf çekti. Ve orada telgrafta şu yazıyordu. Dedi ki, siz orada yalnızca düşmanı değil, milletin makus giden talihini de yendiniz dedi. Makus ne demek burada? Kötü giden talihini de yendiniz. Üst üste bir kazanç çünkü bu. Şimdi bunu neden söyledim? Çünkü bazen Mustafa Kemal'in sözleri nerede söylendi diye sorular gelebiliyor arkadaşlar. Bakın ben bunu çok önemsiyorum. Lütfen söylediğim noktaları not alın ve takip edin. Tekrar söylüyorum. 2. İnönü Savaşı'nda Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya bir telgraf çekiyor ve telgrafta şunu söylüyor. Siz orada yalnızca düşmanı değil, milletin makus giden talihini de yendiniz diyerek kendisine zaten övgü dolu sözler de bulunuyor. Çünkü büyük bir zafer kazandık ve halkın TBMM'ye olan inancı bir kat daha arttı. Artık milli mücadeleyi kazanacağız diyoruz.
Ve ondan sonra biliyorsunuz kronolojiyi hatırlatmak istiyorum size tekrardan. 1. İnönü Savaşı, 2. İnönü Savaşı ve 3. Savaş hangisiydi? Eskişehir Kütahya Savaşı'ydı arkadaşlar. Eskişehir Kütahya Savaşı'nda ise biz yenildik maalesef arkadaşlar. Evet bakın. Kütahya Eskişehir Muharebesi. Ve şurada üzücü işaret koymuşum. Hatırlayın arkadaşlar. 1 ve 2. İnönü'yü çok güzel başardık. Fakat Eskişehir Kütahya Savaşı'nda yeniliyoruz. Üzgünüz. Çok sayıda kayıp veriyoruz çünkü. Afyon, Bilecik, Kütahya, Eskişehir'i ne yaptık? Kaybettik bakın. Afyon, Bilecik, Kütahya, Eskişehir. Ve arkadaşlar savaşın yine nedeni çok belli. Yani yenilen pehlivan güreşe doymaz misali Yunanlar tekrar saldırıya geçiyorlar. 1 ve 2. İnönü'nün intikamını almak istiyorlar. Fakat 3 koldan Bursa, Eskişehir, Afyon gibi 3 koldan saldırıya geçince biz de zaten çok yorulmuşuz. Hem 1. İnönü hem 2. İnönü büyük bir muharebeden çıkmışız. Yorgunuz, ordumuzun teçhizatı eksik, noksanlıklarımız var. Bu gibi sebepler üzerinden biz yenilgi aldık. Ve TBMM hükümetinin, düzenli ordunun milli mücadelede Batı cephesindeki ilk ve tek yenilgisidir diyebiliriz arkadaşlar. Ve ne oldu peki? Şimdi yenildikten sonra halkın görüşü ne oldu? Halk böyle bir sarsıldı. Meclis ise iki kat sarsıldı. Mecliste arkadaşlar şu kelimeyi unutmayın. Bakın mecliste kaos yaşandı. Ah aman Allah'ım yenildik. Demek ki Mustafa Kemal iyi bir lider değil. Yenildik. Demek ki düzenli ordu hiç de işe yarayan bir şey değil. Kuvayi Milliye'ye geri mi dönsek acaba diye tartışmalar başladı. Bakın görüyorsunuz değil mi? İki tane güzel giden muharebeden sonra ilk yenilgimizde hemen kaos ortamı meydana geldi. Hemen Mustafa Kemal'i sevmeyenler onu eleştirmeye başladılar. Hemen dediler ki acaba meclis Ankara'da değil de Kayseri'de mi olsun dediler. Bakın böyle üç tane farklı görüş ortaya atıldı. Tekrarlıyorum. Ankara'nın Kayseri'ye taşınma gündemi. Hükümetin Ankara'dan Kayseri'ye taşınma gündeme geldi. Mustafa Kemal'in iyi bir lider olmadığı, acaba mecliste olmaması gerektiğini mi düşünüldü? Üçüncüsü de arkadaşlar düzenli ordu işe yaramıyor, Kuvayi Milliye'ye geri mi dönsek diye böyle bir kaos ortamı yaşandı. Fakat daha sonra meclisteki Mustafa Kemal yandaşları olan onu sevenler tarafından mecliste bir karar alındı ve bu olaydan sonra, bu yenilgiden sonra 3 aylık bir süreyle Mustafa Kemal'e başkomutanlık emri verildi, yetkisi verildi. Başkomutanlık yetkisi verildi. Artık tek lider, hem komutan hem de lider olarak yola devam edecekti. Şimdi biz Eskişehir Kütahya savaşlarını yaptık tabii.
Hemen şöyle göstereyim. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisini aldı. Bu yetkiyle yapmış olduğu, çıkarmış olduğu ilk kanun şu arkadaşlar. Dikkat, çünkü çok soru geliyor. Tekalifi Milliye Emirleri. Ne demek Tekalifi Milliye Emirleri? Tekalifi Milliye Emirleri şu demektir. Mustafa Kemal ordunun çok yıprandığını gördüğü için zaten savaşta yenilgiye uğradığımız anda bunu fark eden Mustafa Kemal orduya savaşta Sakarya'nın doğusuna çekilme emri verdi. Daha fazla kayıp vermemek için. Kendisine bu yetki verildiğinde de hemen bu yasayı çıkardı. Bu şu demektir. Halktan elinde silah, cephane, traktör, kamyon, kıyafet, çamaşır, yiyecek, içecek ne gerekiyorsa, ordunun ihtiyaçları ne gerekiyorsa arkadaşlar el ele verilerek toplanması, ordunun ihtiyaçlarının sağlanması gerektiği düşünüldü. Tekalifi Milliye emirleri de budur. Halkın ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için seferber olması demektir. Tekalifi Milliye emirlerin işe yaradığını biz daha sonraki savaşta göreceğiz. Sakarya Meydan Muharebesi çok büyük bir savaş var. Orduyu resmen hazırlamış oldu. Yani Mustafa Kemal bu Tekalifi Milliye emirlerini yayınlayarak çok güzel bir şey yapmış oldu arkadaşlar. Şimdi Eskişehir Kütahya Savaşı, evet yenildiğimiz bir savaş. Fakat Mustafa Kemal şaşırtıcı bir derecede bu yenilginin esnasında, yani Eskişehir Kütahya Savaşı, Afyon Savaşları devam ederken arkadaşlar bir taraftan da Maarif Kongresi düzenledi. Maarif nedir? Maarif Bakanı eskiden söylenirdi. Mesela o dönemin Maarif Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver'di. Maarif Milli Eğitim Bakanı demektir. Bir Maarif Kongresi düzenledi. Eğitimle ilgili bir kongre düzenledi. Soru geliyor o zaman size arkadaşlar. Savaşta yeniliyoruz. Eskişehir Kütahya Savaşları'nda yenilgiye uğruyor iken, daha savaş devam ediyorken bir taraftan da Mustafa Kemal yenik düşmüş olmasına rağmen Maarif Kongresi düzenlemesi onun neye önem verdiğini gösterir. Apaçık ortada. Çünkü eğitime önem veriyor. Eğitime önem verdiğini gösterir. Çünkü düşmanla savaşmaktansa diyor cahille savaşmak daha zordur diyor. Yani eğitimin aslında bir toplum için çok önemli bir şey olduğundan bahsediyor burada. Bu soru mutlaka gelebilir arkadaşlar. Tahminlerim arasında onu da cebe yerleştirelim. Eskişehir Kütahya Savaşı devam ederken Mustafa Kemal eğitime ne kadar önem verdiğini Maarif Kongresi'ni düzenleyerek göstermiştir arkadaşlar. Evet. Bunu da böyle bitirdikten sonra, ilk ve tek yenilgimizi bitirdikten sonra arkadaşlar geliyoruz. Tekalifi Milliye emirlerinden sonra o güçlenen orduyla yapmış olduğumuz 22 gün 22 gece süren çok önemli bir savaşa geliyoruz. Savaşın adı Sakarya Meydan Muharebesi arkadaşlar. Sakarya Meydan Muharebesi'nde başkomutan kim? Evet, Mustafa Kemal başkomutan. Mustafa Kemal burada çok önemli bir taktik uyguluyor. Bakın şurada yazıyor arkadaşlar. Topyekün savaş taktiği. Görüyoruz değil mi arkadaşlar? Topyekün Savaş taktiği uygulamış. Yani hep birlikte mücadele edeceğiz. Hep birlikte savaşa katılacağız demiştir. Ve Mustafa Kemal burada bir söz sarf etmiştir ordusuna. Söz şöyle: hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bu vatandır. Vatanın her karış toprağı kanla sulanmadıkça vatan terk olunmaz. Evet, bunu nerede söylemiş? Sakarya Meydan Muharebesi'nde söylemiş. Ne demek istemiş? Hattı müdafaa yoktur. Yani sadece burayı müdafaa etmek yoktur. Sathı müdafaa vardır. Yani bütün vatanı müdafaa edeceğiz. Hepimiz topyekün taktiğinden bahsediyor zaten. Ve diyor ki vatanın her karış toprağı kanla sulanmadıkça vatan terk olunmaz. Yani orduya büyük bir gaz veriyor ve Sakarya Meydan Muharebesi çok önemli bir savaş. 22 gün 22 gece sürmüştür ve çok sayıda subay öldüğü için subaylar savaşı da denmiştir zaten kendisine. Ve Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanıyoruz arkadaşlar. Kazanıyoruz ama sonuçlarına bakalım şimdi. Sonuçları çok önemli. Sakarya Meydan Muharebesi. İlk maddeye bakıyorsunuz. Yunan ordusu ağır bir yenilgiye uğradı. Güzel, olumlu. İkiye bakıyoruz. Yunanlar artık savunmaya çekilirken Türkler nereye geçti arkadaşlar? Saldırıya, taarruza geçti. Bakın bu bir soru. Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazandığımız için artık Yunanlar kendisi savunmaya çekiliyor. Biz de taarruza geçiyoruz. Yani sorulursa hangi savaştan sonra Türkler taarruza geçti? Hangi savaştan sonra Yunanlar savunmaya çekildi diye sorulabilir. O yüzden Sakarya Meydan Muharebesi bizim son savunma savaşımızdır. Bundan sonra yaptığımız savaş zaten büyük taarruz. Bundan sonra hep taarruzdayız. Mustafa Kemal'in verdiği gazla beraber bu savaş kazanıldı ve Mustafa Kemal'e de bu savaşta gazilik ve maraşallik rütbesi verildi arkadaşlar. O yüzden de çok önemlidir. Şimdi geliyorum, devletlerle bir takım anlaşmalar yapıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Fransa ile Ankara Anlaşması yaptı. Bu ilktir. İlk defa Fransa ile TBMM hükümeti bir anlaşma yaptı. Bakın, TBMM hükümeti İngiltere ile arasında esir mübadelesi gerçekleştirildi. Esir mübadelesi ne demek? Mübadele ne demek? Değişim demektir. Karşılıklı olarak esirleri İngilizlerle Türkler arasında değişim gerçekleşmiş. Bakın, TBMM ile Kafkas Cumhuriyetleri arasında Kars Anlaşması yapıldı. Çok önemli bu anlaşma. Birazdan anlatacağım. TBMM ile Ukrayna arasında ise dostluk anlaşması yapıldı. Evet, şöyle tekrar ediyorum. Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazandık. Büyük bir darbe oldu Yunanlara. Yunanlar böyle bir tokat yemiş gibi oldu. 22 gün 22 gece süren büyük bir savaştı bu. Mustafa Kemal de burada başkomutandı. Gazi ve Maraşallik rütbesini aldı. Fransa ile Ankara Anlaşması yaptık. İngilizlerle esir mübadelesi yaptık. Yani esirler karşılıklı olarak değiştirildi. Ukrayna ile dostluk anlaşması yaptık. Kafkas Cumhuriyetleri ile de Kars Anlaşması yaptık.
Şimdi Sakarya Zaferi sonrası yapılan anlaşmalar ve ilki Kars Anlaşması arkadaşlar. TBMM SSCB'ye bağlı, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bağlı Kafkas Cumhuriyetleri ile. Kim bunlar? Bakın burada yazıyor arkadaşlar. Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan. Bu üç devletle Kars Anlaşması'nı imzalıyor. Sovyet Rusya da bu anlaşmayı onaylıyor. Çünkü bu üç devlet kendisine bağlı olduğu için, onların üzerindeki etkinliği fazla olduğu için bu durumdan yararlanabilir. Ama yapılan bu Kars Anlaşması'yla bugünkü doğu sınırımız kesinlik kazanmıştır. Unutmayalım. O halde şöyle bir soru gelirse, Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra imzalanan anlaşma nedir? Kars Anlaşması. Önemi nedir? Bugünkü doğu sınırımız kesin olarak çizilmiştir. Peki kiminle yapmışız bu anlaşmayı arkadaşlar? Evet, SSCB'ye bağlı Kafkas Cumhuriyetleri ile yapmışız. Sonraki anlaşma 1921 Ankara Anlaşması. Bakın Ankara Anlaşması TBMM hükümeti ile Fransa Anlaşması. Şimdi Fransa nereyi işgal etmişti? Hatay'ı işgal etmişti ve Fransız işgali altındaki Hatay'da bu Ankara Anlaşması'na göre özerk bir yönetim kurulma kararı alındı. Ve böylece Hatay sınırlarımız dışında kalarak Misak-ı Milli'den ikinci tavizi de vermiş olduk. Hatta Mustafa Kemal 40 yıllık Türk yurdu esir olamaz diyordu. Hatay'ın sınırlarımız dışında kalmasına çok üzülüyordu. Biliyorsunuz ki Mustafa Kemal sağlığında Hatay anavatana katılmadı. 1939 yılında Hatay anavatana katılıyor. Onu daha sonra bahsederiz. Dolayısıyla Hatay'ın anava katılmasını göremedi fakat bunu çok arzuluyordu. Tekrar söylüyorum, 40 yıllık Türk yurdu esir olamaz diyordu. Hatay Fransızların işgali altında özerk bir yönetim olarak kalacaktı ve Misak-ı Milli'den ikinci tavizi de vermiş olduk. Ama bu Fransa Anlaşması'yla Güney cephesi de kapanmış oldu aynı zamanda. Evet, Sakarya Meydan Muharebesi de milli mücadelede savaş döneminde arkadaşlar son savunma savaşımızdır. Bundan sonra zaten taarruza geçiyoruz. Büyük taarruza geçiyoruz. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu linki paylaşmayı unutmayın arkadaşlarınızla. Biliyorsunuz bu zor zamanlarda konu anlatımlarına ihtiyacı olan arkadaşlarınız olabilir. O yüzden size şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, kendinize çok iyi bakın.